Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Steal A Solitaktak oyununda kendi base'imi göstereceğim. Aşırı iyi petler var. Ama secret değil bak. Secret değil ama çok güçlüler. Tahmin ettiniz değil mi? OG. Şimdi alacağım base'i göstereceğim. Şöyle ucundan bir girelim. Bak şöyle hafiften. Dur hadi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Oraya kasıtlı gösterdim bu arada. 4, 3, 2, 1, 0. Bum dedik, oyun ekranımız geldi. Bakın burada Cursed 5 efektli Strawberry Elephant var. Saniyede kaç veriyor? 15 bin. Yani şuraya 16 bin olarak görün. 16 milyar veriyor saniyede. Bilmem 16 milyar veriyor. Burada Dandikot bir Strawberry Elephant var. Bu 7 milyar. Sonra burada radyoaktif Strawberry Elephant var. Dünkü event'te gidemeyenler çok şey kaçırdı. Ama bu da dandik almış olmaz. Radyoaktif o. Radyoaktif diye aldım ama radyoaktif sanırım kaldırılmamış aynen. Kaldırılmadığı için aldım. Kaldırıldığını falan kaldırılmadığını da falan bilmiyordum. Ama neyse. Siktir et. Sonra burada normal Strawberry Elephant var. Bunu da indeks için aldım. Ama silmedim. Sonra burada bütün tüm efekti Rainbow Strawberry Elephant var. Bir tek sanırım şey yok. Uyku efekti yok. Aynen bir tek uyku efekti yok galiba. Görmüş olduğunuz gibi bu da saniyede kaç veriyor? 46 milyar. Bu iyi, bayağı güçlü. Bununla Solitaktak spawn etti. Yani gök bütün efektler yani strawberry diyorum. Solitaktak spawn etti. Tüm efekti yani. Yani anladın ya, tüm efekti Strawberry Elephant'ı Solitaktak spawn etti. Sonra burada Meow var iki tane. Bir tanesi 6 efektli, bir tanesi 7 efektli. Kaç? 16 milyar. Diğerisi de 17 milyar. Sonra burada bir tane daha Strawberry Elephant var. Bu da 5 efektli. Saniyede 12 milyar veriyor. Sonra da Skibidi Tuvalet var.
Saniyede 9 milyar. Sonra burada bir tane daha Strawberry Elephant var. Bu da 4 efektli. Bu da 4 efektli. Ve Cursed yine. 13.000. Ayrıca Blink spawn ettim var ya, neler gelmedi neler. Los Family Toast geldi daha sonra. Bak daha sildim onları ama bir sürü OG falan spawn etti. Bayağı bir. Yani Solitaktak fanıysanız ve dün oyuna girmediyseniz çok şey kaçırdınız. Dün event vardı. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Yani Find the Brainrot event vardı ya. O günde Solitaktak şey yapıyordu. Event yapıyordu kendi oyununda. O zaman da bir şans spawn etti. Şey oldu. Böyle şeyler geldi işte, brainrotlar geldi. Şimdi son katımızı da gösterelim. Dur. Göstereceğim ama bir şartla. Kanala abone olun ve like atın. Like atarsanız bu tarz videolar gelecek. Konuşmayı unuttum. Girdim, girdim, girdim. Geldim, geldim, geldim. Boom. Bu da altı evet Cursed Skibidi Toilet. Şunu da parasını alak. Saniyede kaç veriyor? Görünmüyor bak. Saniyede 11 bin veriyor. Tamam, güzel. Fena değil. Base'im bu kadar. Arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.